Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim.
Ben
Şöyle ilmeklerimi çıkardım. Modelimin ilmek sayısı on ve onun katları artı üç ilmekten oluşuyor. Burada şu anda yirmi üç ilmek var. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle iki sıra haroşa ördüm. Ee, ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Yani siz de modele geçmeden önce iki sıra haroşa örüp modeli ön yüzden kurmaya başlayabilirsiniz. Modelimizin alt kısmı dilimli. Evet, modelin yapılışına geç.
değil.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini çeviriyorum şöyle sola doğru ve ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ardından bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi de soldan girerek sağa doğru kestim. Burası bir model. Şimdi bir modelle diğer modelin arasında bir ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Tekrar aynı işlemi yapacağız. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim, bir ilmeğe düşürdüm. Bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırıp bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıyorum. İki ilmek yine düz örüyorum. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek şöyle sağa doğru kestim. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğim düz. Ön yüzden modelimizi kurduk. İkinci sıra arka yüzdeyim. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Düz ilmeğimi düz, ters ilmeklerimi ters.
Evet, modelin arka yüzünü bu sıradan sonra göstermeyeceğim çünkü videomuz çok uzun olacak bu şekilde. Dediğim gibi bakın e, düz ilmeklerimizi düz öreceğim, tersleri de ters. Sırayı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ters ilmeği yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek, pardon yönlerini düzelterek şöyle sola doğru bir kesim yaptım. Daha sonra tekrar bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana alıp ters ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Üçüncü sıramı tamamladım. Bakın alt kısım dilimli durmaya başladı bile. Arka sırayı tamamlayıp geliyorum. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra ters ilmeği yine ters ördüm. İpimi arkaya alıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip ilmeklerimi sola doğru kestim. bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırıp bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana alıp bir ilmek ters. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin yönlerini şöyle sola doğru çevirip kestim. bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Beşinci sıramızı tamamladım. Arka sırayı örüp geliyorum.
Devam ediyorum. yedinci sıra ön yüzdeyim. Şu ajurlar dört tane olana kadar aynı işlemi yapıyoruz. Ondan sonra modelimiz değişecek. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırdım. Bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek bu sefer sağa doğru kestim. İpi benden yana alıp bir ilmek ters, ipimi arkaya aldım. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip sola doğru kestim. bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi soldan girerek sağa doğru kestim. Bir ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Yedinci sıramız bu şekildeydi. Arka sırayı örüp geliyorum. Sekizinci sıramı tamamladım. Dediğim gibi sekiz sıraya kadar sürekli aynı işlemi yaptık ve burada dört tane ajurumuz oluştu. Şimdi bu kısımlar yaprak görünümünü alacak. E, bu yaprakları içe doğru kapatmaya başlayacağız. Devam ediyorum. dokuzuncu sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ters ilmeği düz örüyorum. Bu sefer arttırmamı burada yapıyorum ki bu yaprağı içe doğru kapatacağım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Sıradaki iki düz ilmeği şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Şimdi arttırmayı burada yapıyorum yine. Bakın bu ters ilmeği de düz örüyorum. Tekrar bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim ve bir ilmeğe düşürdüm. beş ilmek düz yine. bir, iki, üç, dört ve beş. Kalan iki düz ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğimi düz ördüm. dokuzuncu sıramız bu şekildeydi. onuncu sıra arka yüzde. Şimdi ön yüzde e, ters ilmekleri de düz ördüğüm için bundan sonra arka yüzde sıra tamamıyla ters örülecek. Bakın şöyle göstereyim size, şu ilmeğimi de ters öreceğim. Sıramı tamamlayıp geliyorum.
on birinci sıra ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki ilmek düz örüp bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini tekrar sola doğru çevirip kestim. Arada üç ilmek düz örüyorum. bir, iki ve üç. Kalan iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Şimdi bu aradaki ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Arada üç ilmek düz. Sıradaki iki düz ilmeği de soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. bir, iki, kenar ilmeğiyle üç ilmek düz örmüş oldum. Bakın yaprak görünümünü almaya başladım model. Arka sırayı ters örüp geliyorum. on üçüncü sıra ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru şöyle çevirdim ve sola doğru kestim. Arada bir ilmek düz örüyorum. Tekrar kalan iki düz ilmeği de soldan girerek sağa doğru kestim. Bir arttırdım. Bu aradaki ilmeklerimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir ilmeğe düşürdüm. Arada bir ilmek düz ördüm. Tekrar sıradaki iki düz ilmeği soldan girerek bu sefer sağa doğru kestim. Bir arttırıp kalan ilmekleri düz örüyorum. Arka yüzü ters örüp geliyorum. Devam ediyorum. on beşinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir, iki, üç, dört. Kenar ilmeğiyle birlikte beş oldu. Bir arttırdım. Şimdi bu yaprağı kapatacağım. Birinci ilmeğimi şöyle örmeden şişime aldım. Diğer iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Örmediğim ilmeğimi ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım ve yaprağımı kapattım. Bir arttırma yaptım. Aradaki ilmeklerimi düz örüyorum.
Artırmamı yaptım. Yine birinci ilmeğimi, üç ilmeğimiz var burada. Birinci ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Diğer iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. Örmediğim ilmeği şöyle ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bir arttırma yapıp kalan ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın model ortaya çıktı. Arka yüzden on altıncı ve son sıramı örüp geliyorum. Arka yüzden on altıncı sıramı tamamladım ve modelimizi bir kez kurmuş olduk. Model on altı sırada bir kendini tekrar ediyor. Ee, gördüğünüz gibi yapımı oldukça kolay. Her ne kadar ilk bakışta e, zor gibi görünse de aslında yapımı kolay bir model. Şimdi çok fazla devam etmeyeceğim. Sadece ikinci modelimizin birinci sırasında birlikte kuralım. İlk başta yaptığımız gibi kenar ilmeğimi örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru çevirip kestim. Bir, iki ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıp bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle soldan girerek sağa doğru kestim. Tekrar model kuruyoruz dediğim gibi. Şimdi bir modelle diğer modelin arasında bir tane ters ilmek örüyorduk. Ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. Bir, iki ilmeğimi şöyle yönlerini çevirip ilmekleri sola doğru kestim. Arada bir, iki ilmeğimi yine düz ördüm. Bir artırıp bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir artırıp bir, iki ilmek düz ördüm. Sıradaki iki ilmeği soldan girerek sağa doğru kestim. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. Kenar ilmeğim düz. Evet, ikinci modelin birinci sırasında birlikte kurmuş olduk. Daha fazla devam etmeyeceğim. Dediğim gibi bundan sonrası tekrar zaten takıldığınız yer olursa buradan devam edebilirsiniz. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Model üst üste gelince bu şekilde duracak. Ben burada da birlikte nasıl başladıysak aynı şekilde başladım modeli. Bakın iki sıra haroşa ördükten sonra ön yüzden modelimi kurdum. Modelimiz bu şekilde. Arka yüzden görünümü de bu şekilde duruyor.
Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel anne yeleği olur. Angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Etol şal yapımında, yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Ev tekstilinde daha çok böyle yetişkin örgülerine gidecek bir model. Çünkü motifleri büyük büyük. Çocuk örgülerine çok yakışacağını düşünmüyorum açıkçası. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.